Arkadaşlar bugün yeni bir video çekiyoruz. Yanımda çırağım da var. Çırak ne yapıyorsun?
İyiyim.
Arkadaşlar şimdi devam edeceğiz. Şimdi çırak.
He.
Şimdi ne yapalım biz seninle?
İstanbul'a gidelim.
Yok, İstanbul'da bir işimiz yok. Şuradan bir bakacağız da arkadaşlar. Ama ya durun bir arkadaşım. Hiç böyle şeylere inanmayın. Hepsi de yalan. Biz neredeyiz? Dur bir çırak, dur dur. Kırıkkale'deyiz. Bakalım yolculuk nereye? Cüşmahane. Orada ne yazıyor lan?
Abi ya.
Gümüşhane'ye gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi marşımızı yapalım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Çırak hadi yola çık çırak.
Dur patron. Usta.
Şöyle içeriye de bakalım. Çırak hadi geliyorsun değil mi?
Evet.
Seni göremedim ben. Neredesin sen?
Usta.
Arkadaşlar.
Yavaş oldu usta. Dur hızlandırın.
Arkadaş şimdi şey yapacağız. Şimdi devam edeceğiz. Şurada duruyoruz arkadaşlar. Dur be. Korna sesleri geliyordu. Arkadaşlar şimdi durduracağım videoyu. Hemen geliyorum.
Tamam usta.
Ben çalmıyorum. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Yanımda çırağım da geliyor. Arkadaşlar çırağın elindeki benim eski tırım. Onun da içini bir ara size göstereceğim. Tanıtım yapacağım. Arkadaşlar birazcık fark var. Tırın onun şeyinde şu yukarıdaki benim maşallah yazan yerde onunkinde kral yazıyor. Aşağısında hiçbir şey yazmıyor. Şuradaki kamyonun Ford kargo yazan yerin altındaki ledler de onda beyaz arkadaşlar. Yavaş ol yavaş ol, seninkini göstereyim. Arkadaşlar çok fark var yani. Ama birazcık benziyor. Evet önüme geçti. Dörtlüler de yak bari. Benzin mi alacaksın?
Evet.
Lan dörtlüler niye yakıyorsun? Şunu şöyle açalım. Hemen girelim. Nereye girdin Dokan sen? Nasıl girdin oraya? Geri mi geliyor? Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ne diyor? Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bildirimlere kafa atarak yani açın. Çırak. Geri gel sen, geri gel. Geri gel. Geri gel. Gel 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 gel.
Gel geri gel gel. Benzin mi alacaksın?
Ben nerede oturuyorum?
Tamam. Evet, benim benzin olduğu için şuraya ben yanaşacağım yani sen al ben. Ben de bak şuradan kek alayım, bir şeyler alayım arkadaşlar. Şuradan alacağım. Arkadaşlar ben kek alıp geliyorum. Şuraya kamyonları çekeyim. Kek alayım ben hemen dibine gideceğim. Kek alayım. Sen orada kal. Sen orada kal, tamam mı? Ben bir şeyler alayım.
Usta ben gideceğim.
Sen gitme, orada bekle diyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle inebiliyor muyum? Hadi. Hadi. Şimdi yok olmadı. Şöyle bir kez daha deneyeceğim. Şu kamyonu süreyim de. İleri alalım. Arkadaş tırın üstüne çıktım ya. Arkada gidelim arkadaş. Şurada bir abi var. Adını unuttum. Neyse tırmanayım üstüne ben. Şuradaki abi durun bakın. Şuradaki abi bir abiydi de adını unuttum. Arkadaşlar hemen bir şeyler alıp geliyoruz. Bekleyin. Ve devam ediyoruz.
Patron buradan mı gidiyorduk?
Oh arkadaşlar geldik. Ah binelim şu. Of. Bizim çırak nerede? Çırak.
İndim ben, indim.
Aa, iyiymiş adam ya. Nereye gittin sen çırak ya? <laughs> Şu geri alayım ben. Gel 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 az bir şey daha. Hadi hadi hadi. Çırağı göreceğim şimdi zaten. Sen neredesin?
Neredesin?
Sen nereye geldin?
Çıktım.
Ne yaptın çırak sen ya? Arkadaşlar hemen geliyorum. Kanala abone olun. Geliyorum.
Ha.
Arkadaşlar geri geldik, hemen aldık. Siz de isterseniz gelin alın. Gel gel. Geri gel.
Ha.
Çık sen oradan, çık çık.
Arkadaşlar. Nereye gidiyorduk? Buradan tarafta mı?
Gümüşhane'ye gidiyorduk arkadaşlar. Şimdi bakıyorum.
Buraya mı? Buradan mı gidiyorduk, oradan mı?
Ya adam nereye gidiyorduk ya harbi biz? Arkadaşlar hemen geliyorum. Şimdi durduracağım da neyse kalsın, boş verin. Şimdi Kırıkkale'deyiz. Bakalım.
Kırıkkale'deyiz. Evet, Kırıkkale. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Gümüşhane yani diğer tarafa. Beni takip et.
Burada mısın? Buraya mı gidiyor?
Yavaşla. Ay o taraf değil, diğer tarafa dön. Ha oraya dön. Dön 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 dön. Buraya gel, buraya buraya. Ben nereye gidiyorum baksana.
Ya abi.
Arkadaşlar bakalım şimdi bir kez daha bakıyorum. Dur şimdi sen be. Doğru dönmüş müyüz? Hadi gel. Gel. Gel dur. Tam arkamda mısın sen? Ya sen neredesin? Tamam yanımdasın. Arkadaşlar şimdi şöyle yiyelim şeylerimizi, aldığımız şeyleri.
Abur cuburumuzu yiyoruz arkadaşlar.
Abur cubur değil ya. Atıştırma şeyler. Yani insan yolcuya çıktığında acıkıyor o yüzden. Bas az bir şey, bas hadi. Arkadaşlar şu torpidodan da bir suyumuzu alalım. Ah, hadi. Devam artık yolculuğa. Ya çırak ya. Öf, hadi seni bekliyorum. Işığını yaksana.
He?
Falla yaksana. Dur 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 dur. Arkadaş yanımdan geçti gitti ya. Arkadaşlar kardeşimle farklı videolar da gelecek. Mesela BVM ile falan o videolar gelecek.
Evet arkadaşlar.
Kardeşim diyorum da yani çırağım da. Bunun da bir BVM'si var.
Evet arkadaşlar, benim meyvem var.
Şeyi de var. Mercedes'i.
Bende sarım var. Sudan var. Su oyun. Benim yatağım bile var.
<laughs>
Arkadaşlar gördünüz.
Abartma istersen.
Şuraya koltuk bir şey. Şurada da uyuyacak bir şey var. Lan çığlık mı nasılsın?
Şimdi devam ediyoruz. Sesim iyi gelmediği için özür dilerim arkadaşlar. Birazcık bağırarak konuşmak zorundayım. Şimdi ben bunun ses ayarları az şey yapmışım da. Şey bunun ses ayarları yani az bozuk. O yüzden şey yapacağım arkadaşlar. Böyle ses ayarlarını düzleyeceğim sonraki cumartesi pazar gibi. Şimdi düzleyemem yani, yoğunum. Öyle okula falan gidiyorum. Ama arkadaş bugün sen ne yapıyorsun ya, oraya gidiyorsun ya oraya gidiyorsun. Arkadaş ama bugün birkaç tane video paylaşırım hala yine. Çünkü arkadaşlar şey oldu. Bizim öğretmen ödev vermedi.
Öndeyim şu an.
Ben görüşüyorum. <laughs>
Ha, önümden çekil.
Çalma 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 çalma. Yankılanıyor, çalma diyorum. Arkadaşlar eze eze geçtik çocuğu. Videodur. Umarım kanalıma abone olmuşsunuzdur. Çok kişi izliyor. 30-29 kişi izlemiş neredeyse bazı videolarımı. İlk videolarımı. Ama hiç kimse abone olmamış. Lan. Arkadaşlar şuraya girmeyeceğiz. Bir önceki videoda çok sorun yaşadık oraya girdiğimizden. Bazı videolarımızı iptal ettik oraya girdiğimiz için. O yüzden şimdi devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Beni geçti gidiyor arkadaşlar.
Evet. Evet usta. Usta nereye gidiyoruz biz?
Gümüşhane'ye gidiyoruz. Ankara'dan Gümüşhane'ye.
Ankara'da ne yapacağız? Usta. Usta orada bir şey yok. Usta neredesin? Önde miyim ben?
Sen ben epey bir arkandayım. Arkanda kaldım arkadaş. Bir çocuk beni geçti.
Sen bana çarpmıştın, ben de son gaz gidiyorum.
Arkadaşlar ben 54'te gidiyorum. O kaçta gidiyor belli değil. Bakayım şuradan. Bunun ayarlarına girdim. 70'te gidiyor çocuk. 56 ile gidiyorum ben de.
Artık 58'de gidiyorum. Yani epey bir şey yaptık. Arkadaşlar şu direksiyon direksiyonu çevirelim. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu iptal oluyor bir çarpım bir şey.
Arkadaşlar. İptal olmuyor. Hemen söylüyor. Allah çarpacağım arkadaşlar. Arkadaşlar abim ayağını bir cıpsı değmiş. Değmişti az önce arkadaşlar.
Ben senin ustanım. Abin değilim.
Ya ben abi demiyorum ki.
Beni geçti gitti artık gözükmüyor da çocuk. Arkadaşlar hasar aldı. Seni görüyorum ben. Arkadaşlar bazı çakallı arabalarla drift atacağız yani. Çakallı arabalarda drift videosu da gelecek. Aa, çarpacağım. Dok. Arkadaşlar sen gel yanıma, gel yanıma gel.
Nasıl geleceğim?
Dön oradan.
Ya abi dönemem.
Dön diyorsam dönme.
Nasıl döneceğim baksana.
Ben senin ustanım, kovarım bak.
Usta. Şuraya bak şuraya. Yok. Geleceği yok. Sen oraya nasıl geleceksin? Sen bana kovmuştun. Ben de sana önünü getirdim.
Dön hadi oradan, dön dön. Bak nasıl döneceğim biliyor musun? Şöyle döneceğim.
La usta.
Arkadaşlar şimdi onun ayarlarını da ben kontrol ediyorum. Başka bir alette.
Ya abi usta. Ben bir şey daha alıp geliyorum usta.
Almıyorsun. Kovuldun. Ha, gidiyordu az da. Arkadaşlar geri getiriyorum şimdi onun kamyonunu. Buradan ses geliyordur bakın. Ne kadar gittin çocuğum sen ya. Nereye gittin sen ya? <laughs> Şimdi onu da benim yanıma çekeceğim. Bakın oradayım ben de. Dolunay yazıyor. Aslında oradayım, ben buradayım. Kamera arkadaş değişik aslında da. Neyse. Karşıma çektireceğim şimdi bunu.
Arkadaşlar. Abimin bir kitabı var. Onu da okumuyor öküz gibi.
Abi değil. Abi değil.
Usta. Bakın şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar. Usta bir ödev yapmıyor.
ödevim yok ki. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtin. Sen nereye kayıyorsun Doğukan? Lan dur dur. Fren yapsana gerizekalı. Kayıyorsun aşağıya. Lan kayıyorsun hala sen.
Hayır.
Nasıl kaymıyorsun? Baksana benim kamerama. Arkadaşlar bir gariplik oldu. Araba kapalı mı senin?
Hayır. Bak.
Geri gelince arkadaşlar kamera ne oluyor? Bir şeyler olmuş. Gel sen buraya, yanıma gel, yanıma.
Usta geliyorum. Usta ne yapıyor ya? Çarpacağım bak sana.
Dümdüz gel gel.
Hayır. Oh, sonunda kurtardım.
Gel yanıma gel. Park et şuraya. Çık şu hoppa.
Pardon. Usta.
Arkadaşlar benimle oynamak isteyenler şey gelsin, zaten 2019 modelindeyiz ya, eski bir model de yeni modeli de geçmeyi düşünüyorum yakında. Bakalım geçersem farklı videolarım da gelecek. Şöyle çekelim biz. Gel yanıma, gel gel. Yanıma gel. Geliyor arkadaşlar ya orada. Dur dur tamam dur. Fren yap şimdi, duvara toslayacağım. Kapat kontağı. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Ve yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın.
Hadi bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.